Mezoterapi denildiğinde mezo orta, terapi ise tedavi anlamına gelmektedir. Yani orta derinin tedavisini anlamaktayız. Özellikle çeşitli isimler altında da bazen kafa karışıklıkları olabilmektedir. Örneğin bir leke mezoterapisi ile bir mezolifting yani lifting mezoterapisi farklı şeylermiş gibi algılanabilmektedir. Aslında bunların hepsi üst başlık olarak mezoterapi adı altında yer almaktadır, çatısı altında yer almaktadır. Dolayısıyla kullandığınız ürüne ve yapacağınız tedaviye bağlı olarak bu isimler değişebilmektedir. Örneğin leke mezoterapisi, vitamin mezoterapisi, mezolifting, gençlik aşısı ve somon DNA gibi ürünler de yine mezoterapi tekniğiyle deri altına verilmektedir. Bununla birlikte selülit tedavileri, bölgesel yağlanmada kullandığımız iğneli lipolizler de yine bu başlık altında toplanabilir. Yine prp tedavisi de mezoterapi tekniğiyle ve yöntemiyle uygulanan bir tedavidir aslında. Tedavi aralıkları ve seansları kişiye göre ve kullanılan ürünlere göre belirlenmektedir. Bunlar 2 ile 10 seans arasında olabilmektedir. 10 seanslık klasik mezoterapide aslında ilk 4 seansı biz haftalık, sonraki 2 seansı 15 günde bir, kalan 4 seansı ise ayda bir şekilde tamamlamaktayız. Yine az önce de belirttiğim gibi hastanın durumuna, ihtiyacına ve beklediğimiz etkiye göre bu seans sayıları belirlenebilmektedir.